Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Terörist başı Abdi Şahin'den ABD ve Rusya'ya çağrı, TÜRKİYE'Yİ durdurun. Değerli izleyenler, terör örgütü PKK, PYD, YPG, SDG'nin elebaşlarından Mazlum Kobani Kod adlı Ferhat Abdi Şahin, El Monitör'den gazeteci Amberin Zaman'a konuştu. Türkiye'nin son yaptığı Pençe Kılıç Hava Harekatı'yla SDG'nin sözde karargahının hedef alındığını belirten Şahin, Türkiye'nin en çok arananlar listesindesiniz. O saldırının hedefi siz miydiniz sorusuna, bunu kesin olarak söyleyemem. Ama şu da bir gerçek ki Türkiye geçmişte birkaç kez beni öldürmeye çalıştı ve faaliyetlerimi burada yürüttüğüm biliniyor yanıtını verdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kara harekatı çıkışını ciddiye aldıklarını kaydeden terörist başı, özellikle ABD ve Rusya nezdinde Türkiye'yi caydırmak için ciddi bir çaba olmazsa bunu yapacaklardır diye konuştu. ABD'nin tavrının Türkiye'nin tehditlerine karşı yeterince güçlü olmadığını söyleyen SDG'nin sözde genel komutanı, Rusya Türkiye'nin kara harekatına karşı çıkıyor ama bu yeterli değil. Aynel Arap, Münbiç, Türkiye'nin hedef aldığı tüm bölgeler Rusya'nın kontrolünde. ABD'nin de Suriye konusunda daha net bir politika belirlemesi gerekiyor. DAEŞ'le savaşmaktan öte bir stratejileri yok ve kontrolümüz altındaki bölgelerin geleceğine ilişkin net bir politika formüle edemediler. Eğer bir kara operasyonu olursa, bunun nedeni bu iznin verilmiş olması veya sessiz kalmayı seçmesidir. Terörist başı Ferhat Abdi Şahin, son zamanlarda Münbiç'ten bahsediyorlar ama asıl hedeflerinin Kobani olduğuna inanıyoruz. Kobani bizim için son derece semboliktir. DAEŞ'la mücadelenin başladığı yer burası sözleriyle yanıt verdi. Türkiye'yi Suriye'de, Irak'ta, İran'da veya Türkiye'nin kendi içinde olsun, her yerde Kürtlerin kazanımlarına karşılar diyerek Kürt düşmanı gibi göstermeye çalışan SDG'li Şahin, bizim özerk yönetimimizi yıkmak istiyor dedi. Amerikan haber ajansı Associated Press'te konuşan Mazlum Kobani Kod adlı terörist, Türkiye daha fazla toprağımızı işgal edemeyecek ve büyük bir savaş olacak. Türkiye herhangi bir bölgeye saldırırsa savaş tüm bölgelere yayılacak. Bundan herkes zarar görecek. Türk saldırıları bizi meşgul ettiği için uluslararası koalisyonla DAEŞ'e karşı yürüttüğümüz faaliyetler durdu. Ruslarla koordinasyonumuz ve çalışmamız da etkilendi ifadelerini kullandı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.